Ben bildiğiniz gibi hem e, DEİK'in hem de DTİK'in kurucusu, kurucularından bir tanesiyim. Uzun yıllar geçti her iki kuruluş içinde. Ama bugün kurultayını yaptığımız DTİK'in de DEİK camiası içinde son derece önemli bir yeri olduğunu düşünüyorum. Bu isminden de belli. Dünyadaki Türk iş adamlarıyla ilgili bir kurultay bu. Ve gördüğünüz gibi çok geniş bir katılım var. Çok iyi hazırlanmış bir kurultay. Ve böylece dünyanın çeşitli yerlerindeki Türk soyundan gelen arkadaşları hayatın çeşitli e, şeylerindeki, kısımlarındaki arkadaşları bir araya getiren bir kurultayın çok önemli olduğunu ve bilhassa e, hastalık yılları arasında bir araya gelemeyen arkadaşların tekrar bir araya gelmesinde çok önemli fayda olduğunu düşünüyorum. Bir kere çok önemliydi. Hep bütün arkadaşları görmek, uzun senelerden sonra bütün arkadaşları görmek e, çok önemliydi. Bu bir. İkincisi de salona girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi çok iyi bir hazırlık yapılmıştı. Ee, dışarıdaki şeyler, sloganlar ve oradaki sahnedeki şeylerin de ayrı ayrı önemli olduğunu, çarpıcı olduğunu ve dolayısıyla çok iyi hazırlandığının bir göstergesi olduğunu ifade etmek istiyorum. Tabiatıyla Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere e, Türkiye'mizin bakanlarının gerek bize, e, gerekse yemek sırasında, konuşma açılış sırasında, yemekler sırasında bizimle beraber olmaları ve kendileriyle ilgili konuları bizlerle paylaşmaları hem bizim için önemli, hem bize ziyarete gelen, bu kurultaya katılan arkadaşlar için son derece önemli. Bunu ifade etmek istiyorum. Bu heyecanı gördük. Dün, bugün görüyoruz. Yeni seçilecek arkadaşlarımız var. Onlar da bizim getirdiğimiz yerlere den daha ileriye götürerek, daha yükseğe götürerek e, dünyadaki Türk iş adamlarına hizmet edeceklerinden eminim. Türkiye tabii her şeyi ifade ediyor bizim için. E, sosyal bakımından, milli e, hislerimiz bakımından, ekonomik bakımından, ailemiz bakımından, arkadaşlarımız, dolayısıyla bütün hayatımız bakımından, e, bütün hayatımız burada geçti. Çeşitli konularda ve çeşitli kuruluşlarda Türkiye'nin her konuda daha ileriye gitmesi için çalıştık bütün hayatımız boyunca aşağı yukarı. Ama bundan sonra tabiatıyla çalışmaya devam edeceğiz. Ve bu heyecanı da gördüğümüz için bu çalışmaların e, semere verdiğini de görmekten de son derece memnunuz. DTİK başlıca Türkiye'nin diasporası demek. Türkleri bir araya getiren bir kuruluş demek.
E, ve yalnız böyle belli günlerde değil ama bütün yıl boyunca o arkadaşları burada ve onların ülkelerinde bir araya getirmek demek ki bunun da hem manevi hem maddi olarak son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Yurt dışındaki Türklerde son yıllarda çok atılımlar oldu. Birçok arkadaşlarımız o ülkelerin hayatlarında siyasi bakımdan, ekonomik bakımından, sosyal bakımından yer aldılar, çalışıyorlar. Ama diaspora konusunda istediğimiz seviyeye daha gelemediğimizi, yeteri kadar ağırlıklı çalışmalar yapamadığımızı düşünüyorum. Yıllardır bunun için uğraşıyoruz. Birçok bizden daha e, değişik olan ülkelerin, daha ufa, e, daha kısıtlı olan ülkelerde çok önemli diaspora çalışmaları olduğunu biliyoruz. Bizim de bu eksiklerimizi gidererek e, daha ağırlıklı bir diaspora teşkilatımız olması ve ona göre çalışmamız lazım geldiğini ifade etmek istiyorum.